Peki o kayıtlardan sonra tekrar ifadesi alınacak mı o adamın? Anladım, tamam. O zaman gereğini yapalım lütfen. Evet, evet kararlıyım ben.
Hoş geldiniz Somer Bey.
Hoş bulduk Ayla.
Bakın yalnız dediğim gibi aramızda kalacak. Tamam mı? Kimse bilmeyecek o kayıtları benim verdiğimi. Şimdi kapatmak zorundayım, sonra konuşuruz.
Baba, bir sorun mu var?
Aa, yok yok, hoş geldin. <laughs> Şirketle konuşuyordum. Sen ne yaptın?
Sadık Baba ile görüştüm.
Ee, ne dedi?
Perişan oldu adam. Haberi yokmuş ki Türkan'ın hamile olduğundan. Benden öğrendi.
Aslında iyi olmuş olabilir öğrenmesi Somer. Yani belki bir baba olarak o ikna eder Türkan'ı.
Baba baskısıyla olmaz bu iş. Benim Türkan'ı kendim ikna etmem lazım. Bana inanmalı, bana güvenmeli.
Öyle tabii de bence işin bu sefer biraz zor Somer. Türkan kararlı, inatçı.
Delireceğim artık zaten ya. Ya hakikaten ne yapacağımı şaşırdım. Ya bu kararlılığı beni çileden çıkartıyor. Sürünüyorum ya resmen. Bakma yani bugün babasına sitem ettim ama bu haline daha çok tutuluyorum. Beni sevdiğini biliyorum. Yani içimde bu yoldan da döneceğimize dair bir umut var. Biteceğine inanmıyorum.
İşte bu. Umut güzel şeydir. Düştüğü yeri betonu bile yeşertir. Dilerim içindeki umut gerçekleşir. Sen kararlılığından asla vazgeçme.
Vazgeçmem. Neyse ben gideyim üstümü değiştireyim de çıkmam gerekiyor.
Nereye? Türkan'a mı?
Ayla! Ay
Buyurun Somer Bey.
Barbunya plaki nasıl yapılır?
Siz yapamazsınız ki. Canınız çektiyse ben yapayım size.
Kalbimi kırıyorsun ama Ayla. Ben niye yapamıyormuşum?
Yok yani o anlamda değil. Zor. Ee, ben önden haşlayayım, hazırlayayım. Siz sonra yaparsınız, olur mu?
Önden açlanınca tamam diyorsun yani.
Yani.
İyi tamam o zaman kolaymış. Ayla. İrfan'la karşılaştım postanede, seni sorup durdu. Ne yapacaksın? Görüşmemekte kararlı mısın?
Şeytan görsün onun yüzünü.
Öyle deme Ayla. Hayatta herkes ikinci şans hak eder.
Oğlum, hayırdır?
Üstüm başımı değiştirip çıkacağım ben anne.
Nereye gidiyorsun? Ona mı?
Türkan hala benim karım anne.
Ayla!
Buyurun Rüçhan Hanım.
Kahvemi getir.
Bir ışıkları açar mısın? Heh, tamamdır. Çalışıyor.
Eline sağlık. Üç kafadarın musluk tamirine benzemedi neyse ki.
Ya bozuk başka bir şey varsa bakabilirim. Yani elimden gelirse yaparım. Hem Türkan ablaya da kolaylık olmuş olur.
Yani bence bu evin komple bir elden geçmesi lazım.
E göster işte, bakayım bir.
Ha yok, o manada değil. Malum ev biraz eski.
İyi tamam. Yapacak başka bir şey kalmadı. Çıkıyorum ben. Türkan ablaya çok selam söylersin. Üzgün görünüyorsun.
Çok. Çok üzgünüm.
Bir daha buraya gelmeyeceğim için mi?
Evet. Hem o hem de
Pişman mısın?
çok pişmanım Serdar. Ben duygularıma esir oldum. Yani kırıp döktüğümü göremeyecek kadar kör oldum. Bir tarafı kırmayayım derken
Diğer tarafı yıkıp geçiyorsun.
bir boşlukta gibiyim. Senden bu kadar uzak kalmaya da dayanamıyorum. Açık yara gibi dolaşıyorum. Hava aldıkça sızlıyorum.
Benim neler hissettiğimi düşün bir de. Kendini affettirmek için planın var mı?
Affetmeyeceksin değil mi beni?
Denemeden bilemezsin.
Affet demem yetmeyecek ama biliyorum.
Yetmeyecek tabii ki. O yüzden soruyorum ya zaten. Bir planın var mı diye.
Yok ama yaparım ne gerekirse, bulurum bir şey.
Ben bir liste hazırlayacağım. Şöyle on maddelik. on beş de olabilir. Eğer o maddeleri yerine getirirsen seni affetmeyi düşünebilirim belki. Hatta yaz tatilini yurt dışında değil de burada geçirebilirim. Beni seven, özleyen bir kalp olduğunu düşünebilirim.
Tamam. Ne dersen, ne istersen ben varım.
Yani bence bu kadar büyük konuşma. Neyse. Ee, görüşürüz o zaman.
E, liste?
E, izin ver de bir üzerine çalışıp düşüneyim değil mi?
E, ne oldu şimdi?
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.